Hazır mısın? Hazırım. Zor olacak değil mi? Hayatımda daha zor günlerim de oldu. Elbet bu da bitecek. Şimdi gideceğim. Sevdiğim adamın gözlerine bakarak ondan ne kadar nefret ettiğimi anlatacağım. Ya Elif bak. Müjgan mecburum. Yapmak zorundayım. Kahramanın aklında içinde en ufak bir şüphe kaldıysa bile onu da ortadan kaldırmaya mecburum. Merhaba Zeynep im. Toplantı içeriği burada var. Tamam, peki. Teşekkür ederim. toplantıyı baş başa mı yapacağız Kahraman Bey? Hoş geldin. Sana bir soru sordum Kahraman. Bak eğer doğru düzgün bir toplantı olmayacaksa bana söyle. Benim bunlarla kaybedecek vaktim yok. Yapma Elif. Asıl sen yapma. Onlarca şey söyledim sana. Hala karşıma geçmiş Elif yapma diyorsun. Sana inanamıyorum Kahraman. Neyse. Sekreterin toplantı notlarını iletir bana. Sana iyi çalışmalar. Elif. Biz de sizi bekliyorduk çocuklar. Buyurun. Zeynep'i benden kaçıramazsınız Zeynep Hanım. O bana ait. Dili söylese de kalbi, gözleri yalan söylemez. Söyleyemez. Boşuna uğraşmayın. Kusura bakmayın. Benim bir işim çıktı gitmem lazım. Kahraman Bey'in onayladığı her şey benim için de korkuttur. İyi çalışmalar. შეძავები Yine benden kaçıyorsun. Bir şeyler saklıyorsun. Kahraman bırakır mısın beni? Bırakma sen, ne yapacaksın? Kahraman lütfen. Tamam bırakacağım. Anlat öyleyse ne oldu? Bak anlatacak da söyleyecek de konuşacak da hiçbir şey yok. Ben öyle düşünmüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Eğer beni gerçekten seviyorsan kahraman... ...uzak dur ben. neden? Bak... ...seni bırakmamı isteme benden. Maksus seni neyle tehdit ediyor söyle. Hadi anlat. Benim kimseden korkum yok. Arıyor yine uğursun. Ne var gene? Gördük planını salak herif. Lan ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Ağzını bunu kırarım senin ha! Salaksın işte. Şirketteyim. Elif ile Kahraman burada. Birbirlerine nasıl baktıklarını görmen lazımdı. Kahraman Elif'e ne söylediysen yutmamış. Baksus seni tehdit ediyor, biliyorum diyor. Elif'in de ondan vazgeçmeye hiç niyeti yok bence. Ne diyorsun lan sen? Ben sana duyduklarımı anlatıyorum. Bilgin olsun. Elif'in avucundan kayıp gitmesine ramak var. Bir şey yap. Elif. Söylediğin her şey yalan. Gitme. Beni yine sensiz bırakma. Yapamam kahraman. Duydun mu? Yapamam. Anla artık. Bırak beni gideyim. Dur. <laughs> Gidemez. Konuşmamız lazım. Kahraman? Bir sorun mu var? Ne işin var senin burada? İşe geldim. Ne işi? Ben de burada çalışıyorum kahraman. Benim ne haberim yok bundan? Kıymet anne evde bunu alacağına git kocanla şirkette çalış dedi. <laughs> yani ikiniz karar verdiniz mi? Ben bir şey demedim. Hisselerin temsil hakkını bana verince hayır diyemedim kahraman. Gel o kimin?